14, 15, 16 Mart tarihlerinde biz hekimler neden iş bırakıyoruz açıklamasıyla karşınızdayız. Biz hekimler en zor sınavlarda üstün başarılar göstererek gecesini gündüzüne katıp tıp ilmini öğrenmek için gençliğini feda etmiş, hastalara şifa vermek için uzun ve zorlu eğitimlerden geçerek mesleğini yapmaya hak kazanmış, ilmini ardında gelen tıbbiyelilere aktarmak için ölene kadar okumuş ve okutmuş ülkenin en çalışkan çocuklarıyız. Biz hekimler daha lise yıllarından itibaren ana yuvasından, baba ocağından ayrılarak ilim irfan için yatılı okulların soğuk yurtlarında büyüyenleriz. Biz hekimler kampüsü hastane olan üniversitelerde 18 yaşında dil, din, ırk, ideoloji fark etmeksizin insanı insan olduğu için korumaya, önce zarar vermeyeceğim diyerek and içenleriz. Biz hekimler savaşta, salgında, depremde, selde, yangında önce hastam diyerek hastasını canı ve cananının önüne koyarak büyük fedakarlıklarla hayatını bu mesleğe adayanlarız. Bizler özlük hakları sürekli elinden alınan, her gün hakarete, şiddete, darba maruz kalan, dövülen, sövülen, canına kastedilen ve sonunda öldürülenleriz. Bizler haksız malpraktis yasası yüzünden hata ile tıbbi komplikasyon ayrımı yapılmadan milyonlarca liralık tazminatların suçlamaları ile mesleğine küsen, küstürülenleriz. Bizler 3-4 dakika arayla hasta baktırılmaya zorlanan, dünya tıp nosyonunun gerektirdiği kalitede hastalarını göremeyen, duyamayan, dinleyemeyen, hastalarına dokunamayan, hastalarını muayene edecek zamanı dahi verilmeyen hekimleriz. Bizler hekimliğin onurlu duruşunu, bu mesleğin manevi saygınlığını ve itibarını artık hissedemeyenleriz. Bizler sağlık sistemindeki problemleri anlatmak için defalarca konuşan, sesini duyurmaya çalışan, nihayetinde doğruları söylediğimiz için dokuz köyden kovulur gibi kapı dışarı edilenleriz. Biz hekimler 14 Mart Tıp Bayramı'nı ilk kez ne zaman kutladık bilir misiniz? 3. sınıf tıp öğrencisi Hikmet'in hikayesini bilir misiniz? İstanbul İngiliz işgali altındayken Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'nin iki kulesi arasına çekilen Türk bayrağı ile vatanını savunan, tıp bayramını ilk kez bayram gibi kutlayan o hekimin savaşta henüz öğrenciyken yüzlerce yaralı askerin tedavisine koştuğunu, ilk tüfüs aşısı denemesini kendisine yaptırdığını, 44 yaşında şark hizmetine gönüllü giderek Sarıkamış'ta karlar arasında Mehmetçikleri kurtarmak için zatürre olup 44 yaşında bir tıp şehidi olarak öldüğünü bilir misiniz? İşte biz hekimler böylesi şerefli bir mesleğin bugünkü temsilcileri olarak canımız pahasına hastanın olduğu her cephede, salgında, savaşta en ön safhada bir asker gibi çalışanlarız.
Ancak biz hekimler bugün 14 Mart'ta bayram yapmıyor, yas tutuyoruz. Bizler artık kendimizi öksüz, yetim, dışlanmış, ezilmiş ve hakarete uğramış görmek istemiyoruz. Fakat bütün bunlar olurken biz yine de hiçbir yere gitmiyoruz. Anamız babamızdan, eşimizden, çocuğumuzdan ayrı kalırken bizlere giderlerse gitsinler demeyi hak edecek ne yaptık? Her şeyden öte yaşanan tüm bu problemlerin çözümlerini yetkililerden beklerken biz hekimlerin tek derdi ücretmiş gibi bahsi geçen söylemler bizleri derinden yaralamıştır. Aldığımız uzun ve zorlu eğitim, verdiğimiz emekler karşısında biz hekimler olarak aldığımız ücretin zaten yetersiz olduğuna değinmeye gerek bile duymuyoruz. Bizler işimizi canla başla yaparken hakarete uğramayı, darp edilmeyi, şiddeti kabul etmiyoruz. Bizler can kurtarırken öldürülmeye razı gelmiyoruz. Bizler hak ettiğimiz hekimlik onuruna yakışır muamele görmek istiyoruz. Bizler devletimizin memurları olarak ötekileştirilmeyi kabul etmiyoruz. Biz hekimler sağlık ocağında kafasında silahla vurulup öldürülen Doktor Hüseyin Ağır, hastanede defalarca bıçaklanarak öldürülen Doktor Ersin Aslan, hamile olduğunu söylemesine rağmen darp edilen Doktor Türkan Akın, kafasına mermerle vurulan Doktor Sadi Oluğuz. Bizler her gün sayısız sözel şiddete, hakarete, tehdite maruz kalan hekimleriz. Fakat biz hekimler mücadeleden hiçbir zaman kaçmadık. Gördüğümüz eziyete, itibarsızlaştırma çabalarına rağmen bugüne kadar gitmedik, görevlerimizi hakkıyla yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Bizler bu ülkenin çocukları, gençleri, yaşlıları, bizler bu ülkenin hekimleriyiz. Hekimsen olarak her gün biraz daha kan kaybeden hekimlik mesleğine hak ettiği değeri tekrar kazandırmak için bu gidişe dur diyoruz. 20 bini aşkın hekim üyemizin tek yürek sesiyle taleplerimizi milletimize ve yöneticilerimize bildiriyoruz. 1. Sağlıkta şiddet olaylarına verilen cezalar caydırıcı olmalı. Sağlıkta şiddet CMK'ya eklenmeli ve TCK'da katalog suçlara dahil edilmelidir. 2. Malpraktis davalarına karşı hekimler de hakimler gibi korunmalı ve tazminatlar devlet tarafından ödenmelidir. 3. 36 saatlik mesai yasaklanmalıdır. 36 saat mesainin tespiti halinde sorumlular hakkında idari ve adli tahkikat yapılmalıdır. 4. Hekimlerin çalışma koşulları insan ve çalışan haklarına uygun şekilde tekrar düzenlenmeli ve hekimlerin görüşü alınarak kapsamlı reformlar gerçekleştirilmelidir. 5. Mobbinge karşı acilen caydırıcı önlemler alınarak mobbinge maruz kalan kişiler korunmalıdır. 6. Hak edilenin çok altında olan maaşlar ve emeklilik aylıkları hakkaniyetli bir şekilde ve hiçbir performans kitlesine bağlanmadan güncellenmelidir.
7. Ağız ve diş sağlığı merkezlerinin, hastanelerinin problemli çalışma koşulları ve diş hekimlerine ek ödeme performans kriterleri düzeltilmelidir. 8. Aile hekimlerinin ceza yönetmeliği iptal edilmelidir. 9. Hukuksuz görevlendirilmeler durdurulmalı, görevlendirmelere uygun tazminat tanımlanmalı ve ödenmelidir. 10. İnsan sağlığının önemi dikkate alınarak hekimlerimize gereken değer verilmeli ve hekimlik mesleğine itibarı geri kazanmalıdır.